O zaman haber verir bize onlar. Birlikte güleriz. Tövbe tövbe.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Onlar dünya üzerindeki en nadir sağlık sendromlarından biriyle doğdular.
İki beden, tek bacak.
Sonrası Tek bacak. Parents ਦੀ ਥੋੜੀ ਹਾਲਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਸੀ।
Bir mide, bir karaciğer, bir idrar kesesi ve bir anüsü ortak paylaşıyorlar. Sohna ve Mohna Singh kardeşlerin kalpleri, akciğerleri ve beyinleri ise ayrı, şahıslarına ait.
So this leg is yours.
My Mona.
And this is yours.
Yes.
What about the middle? When I touch, who feels?
Two. Two.
You feel same?
Allah Allah.
Same.
Çok enteresan.
So it's like when you draw a line from here, you are the uh, controller of this part and you control the other part.
Yes.
Okay. So you separate from that invisible line. Are you feeling this?
Yes.
You're not feeling it. You don't feel this? Never? Who is feeling this?
Same.
Same?
Yes.
Who is feeling this? Still same?
No same.
No same? You lost the sensation here.
Yes.
You have uh, same genital genital?
Yes.
You feel same?
Same.
Hindistan'ın Delhi şehrinde yoksul bir ailenin çocukları olarak dünyaya geldiler ve doğum
Ondan sordular, <laughs> şimdi çıkartmasınlar anasını satayım.
sonrası terk edilince onları Pingalwara Derneği büyüttü.
This is where you connect.
Ama artık on dokuz yaşında birer reşitler.
İşte burada ikisinin de omurgası paralel bir şekilde aynı kalçaya doğru uzanıyor.
Paralel bir şekilde harbi.
Kalınlığından iki tane olduğu belli.
Aa, bak bak bu önemli, buraya bakacağım. Gördün mü? İki tane omurilik var.
Çok değişik ya. Ama sanki vücut da buna uygun bir gelişime gitmiş gibi değil mi?
Ya çok enteresan ya.
Can you jump?
My weight is heavy.
Can you run?
Bu arada zıplama için de
No run, uh, heartbeat is
Aynı anda senkron yapmaları lazım.
aynı anda zıplıyorlar, evet.
Fast.
fast now.
İki bacak ve dört kolu beraber taşıyan kardeşler kusursuz bir uyumla birlikte var olabiliyorlar, günlük işleri becerebiliyorlar.
So guys, this is your room.
Yes.
Tırmanabiliyorlar, yazı yazabiliyorlar,
Oğlum çok enteresan bir görüntü değil mi ya? Dört kol.
merdivenden inebiliyorlar, İşe elektrikli araçlarıyla gidebiliyorlar. Biri frenden, diğeri hızlanma pedalından sorumlu.
Allah Allah.
Direksiyonu ise birlikte kontrol ediyorlar. İki farklı insan beyninin milisaniyeler içinde iletişim kurup koordine çalıştığı nadir bir durum bu.
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ electrical engineering ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ, Government job ਕਰ।
Government job.
You are working as an electrician.
Yes.
Yes.
How much salary do you earn?
Twenty thousand.
Twenty.
Uh, do you get two salaries?
One.
One salary.
Do you have separate wallets?
No, single wallet.
But you have separate identities, right?
Yes, separate identities.
Identity. Identity.
What do you think about marriage? Do you want to get married in the future?
Huh.
No. Ah, yes.
Yeah, yes.
<laughs> Hayır evet.
Yes.
With this same person?
But Same.
Same, Same. Age is uh, twenty-five and twenty-six, thirty.
After twenty-five years.
Do you guys want to marry the same person?
Yes.
Yes.
Same person.
Same
person marriage.
Is there any jealousy between you?
ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ, ਤੇ ਜੈਲਸੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ, ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕੰਮ ਪ੍ਰਤੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਜਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਸ 'ਚ ਹੀ ਕੋਈ ਫ੍ਰੀ ਟਾਈਮ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਲਈਦੀਆਂ।
Are there any times
Oğlum biri birine trip atsa ayağını kullanmasa yürüyemeyecekler, anladın mı?
<laughs> Ya çok iyi anlaşmak zorundalar yani.
E tabii oğlum kaldırmıyorum lan ayağımı diyecek.
Ha, Bu arada net kavga ediyorlar.
Hadi bakayım. Kesin kavga ediyorlardır. Allah'ım kitler kalır.
Ha, hadi lan ilerle falan diyordur yani.
ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਹੁੰਦਾ।
Schedule is very
Schedule is very busy.
Did you ever fight?
İlla ki.
ਨਾ ਬਚਪਨ ਚ ਕੀ ਪਤਾ ਕੋਈ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ।
Oh.
You said that you're gonna marry the same person.
Yes.
But what if one of you doesn't like her?
No.
No.
What kind of girls do you like? What is your type?
ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹਾ
Ya Ruhi de damardan giriyor habire kız konusu.
İkizler iki farklı tişörtü terzide yan yana diktirerek giyiyor. Tek bir bedene sıkışmış bu iki irade sahibinin kaderleri birbirine o kadar bağlıdır ki biri bir suç işleyip hapse düşse bu diğerinin kaderini de etkiler.
Abi evet.
What happens when you do want to do different things? For example, one of you wants to sleep and the other one wants to be awake. How do you decide?
ਇਹ ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੀ ਜਾਗ ਫਿਰ ਦੋਵੇਂ ਸੋ ਜਾਈਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਉਹ ਥਕਾਵਟ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, tired.
ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ ਵਾ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ। ਕਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੀ ਜਾਗ ਖੁੱਲ ਗਈ।
Basketbol makinesi oyununda Sohna'nın Mohna'ya atış fırsatı vermediğini ama Mohna'nın yaptığı tek atışta basket atabildiğini görüyoruz.
Do either one of you have a dominant character? Who makes the decisions?
ਕੋਈ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਮੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਲੈ
ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ
Bana doğru gel, çok
ਲੈਂਦਾ ਫੈਸਲਾ।
Who is more dominant?
No, I am not clever. Some some clever, intelligent is same brain.
Some some
Your intelligence level is normal?
Normal.
No high, no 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 low, average.
No,
Who is more social then? I, I think Sohna is.
Yes.
I think you are more social.
Yes.
Oturuş pozisyonunda
Gel. Git bakayım şimdi.
Buradan şey yapabilirim ya.
Hayır hayır, gel. Çok enteresan oğlum.
Oha.
Yani şimdi ilk baktığın zaman aklına gelen şeyler çok farklı ama ya- yapışıklar ama e, mesela sağ
Yapışık ikiz mi? Evet.
Sağ bacak birinin kontrolünde.
bacağı o, onun kontrolünde, sol onun kontrolünde mesela.
Harbi mi?
İşte omurilikleri iki tane ama bütün üst gövde hissiyatlarını aynı anda yaşıyorlar.
İşte şu kısım orta kısma kadar aynı yaşıyor ama sol kısmı öbürü hissediyor, öbürü hissetmiyor.
Mesela
Sağ kısmında öbürü hissediyor,
ha tamam,
Evet, orta bölge doğru.
öbürü hissetmiyor.
onun sinir sistemine bağlı çünkü.
Ha.
Onun sinir sistemine bağlı ve böyle hani çok enteresan sorular geliyor şimdi aklımıza gelmeyen işte mesela evlen, evlenecekler mi?
Ama
Evet diyor. Tek kişiyle mi? Evet diyorlar. İşte cinsel organları tek.
Cinsel organları da tekmiş, aynı hissediyorlarmış onu da.
Çok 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 ilginç.
ama mesela <laughs> soru sormayacağım.
Çalışıyorlar. Pardon.
<laughs> Yani sinir sistemi.
Sikerim seni ha.
Hayır, hayır. Ben alakalı değil abi.
Ha pardon.
Yanlış anlaşılmasın. Gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Şimdi adrenaline göre bazen bazı durumlar olabiliyor. Mesela bunlar evlendi. İlişkiye girdiler.
Tamam.
Biri diğerinden daha çok heyecanlandı.
Hayır işte.
Öyle değil, tek o.
Ortak ya.
Onun hissi aynıymış.
Hissiyat aynı.
Yani sen diyorsun ki birinin beyni daha mı kuvvetli?
Tamam da şimdi beyinden beyinle tetikleniyor ya bu.
Hı.
Şimdi beyinle tetiklenen bir şey bu.
Doğru ha doğru evet doğru.
Heyecana ve adrenaline göre. Şimdi biri daha çok heyecanlanınca diğeri engelleyebiliyor mu?
Sen boşalmadan mı bahsediyorsun?
Evet.
Evet, orgazm olursa diyor biri birinden daha çok, daha çok etkileniyor mesela.
E yani mantıken.
Daha fazla tetikleniyor. Diğeri daha kontrollü.
Belki farklı çalışıyordur.
Kavga ederler en kötü.
<laughs>
Allah belanı versin sen.
Suçu ondan değil mi? <laughs> Oğlum çok garip ama.
Yok ya, bence orada ortaktır. Yani ortak geliyor.
Sohna Mohna'yı genellikle
Çünkü sinir sistemine bağlı bir şey abi bu.
Ortak ortak işte ortak.
Çok enteresan.
Lan tamam da kardeşim, bunların omurgası bir yerde birleşmek zorunda ya. İkisinin sinir sistemi, beyinlerinden çıkan sinir sistemi hani bacaklara, bele doğru birleşmiş herhalde.
Evet.
İşte o çok garip bir şey yani.
Ha tabii o garip.
Aynen garip. Zaten garip.
aşağı itiyor. Kimi zaman bu durumun farkına varan ya da rahatsız hisseden Mohna her ne kadar durumu eşitlemeye çalışsa da doğal pozisyonlarında Sohna daha yüksekte. Mohna hayatı eğri bakarak yaşıyor.
Have you ever been in love?
ਨਾ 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 no there no no
No no no no no no no girlfriend.
Have you ever fallen in love with same person maybe?
ਹਾਂ yes, ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਨਾਲ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਹਨਾ?
ਨਾ ਹਾਂ, ਨਾ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇੰਨਾ, ਬਿਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ।
ਨੋ ਕਿ ਆਈ ਆਈ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ
ਜਿਸ ਸਵੇਰੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ
Abi böyle araba kullanıyorlar.
ਸੱਤ ਵਜੇ ਉੱਠਦੇ ਹਾਂ, get up,
Ama organizeler yani.
get up ਹੁੰਦੇ ਤੇ
Ama biri gazı biri freni yönetiyor, anladın mı?
Birlikteler.
Breakfast ਕਰਕੇ ਤੇ ਜੌਬ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ
ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਮ ਪੰਜ
Ha biri gaza basarken sağ ayağa bastığını biliyor mu ama hissediyor mu?
seven ਵੀ ਹੋ
Yani o kontrol etmiyor.
Hayır, öbürü hissetmiyor.
Öbürü hissetmiyor.
Kontrol etmiyor ama hissetmiyordu. Ha.
Yani fren ve gaz tamamen bağımsız.
Komple beyinleriyle organize oluyorlar o zaman.
ਜਾਂਦੇ ਕਦੀ ਕਦੀ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਰਾਤ ਦਾ ਡਿਨਰ ਕਰਕੇ ਬਸ ਪੈਣ ਦੀ ਕਰੀਦੀ, sleep.
Sleep now. This is a daily routine, daily routine.
Daily routine.
What are your hobbies?
Phone games, mobile game.
Yes. No other activities not possible.
ਹਾਂ, I was so schedule is very busy.
I uh, schedule is very busy now.
So you have the same phone or you have separate phones?
Same
Same phone.
You are playing uh, together then.
Yes.
Yes.
No, I am not playing. Mona is playing.
What are you doing when he's
Mesela az önce onu söyle. Uyuyorlar. Biri daha erken uyanıyor.
Ha mesela.
Bekliyor öbürü.
Mesela bekliyormuş onu.
Ama o alışırlar sonra ya.
Evet yani uyumaya çalışıyormuş tekrar.
O şey alır. Belli bir yerden sonra alışılır.
Telefonu birlikte ortak kullanıyorlar mesela. Niye ortak kullanıyorlar mesela? İki ayrı telefon kullanabilirler.
E kullanabilirler sanki yani.
Tabii tabii.
İkisini.
playing?
Ne
I was
Ama yok ya zor.
tercih etmiş?
Yo kullanırlar.
Yo, kullanır abi.
ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੈਠਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਵੈਸੇ ਤੇ Help ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਗੇਮ 'ਚ ਇਹਦੀ।
Help me game.
Do you feel the hunger at the same time?
Yes, ਇਹ ਜੈਨੇਟਿਕ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਏਗੀ ਹੋਏਗੀ।
Aa.
ਜੇ
Ha, mideleri ortakmış o
Mide
ਮੈਨੂੰ ਫੀਵਰ
zaman.
ortak çünkü. Aa.
ਤਾਂ ਅੱਠ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ।
If you eat something unhealthy, it goes to the same stomach. It can make him fat. Do you watch out your diet?
ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਖਾਈਦਾ, ਇਕੱਠੇ ਦੇਖ ਕੇ, ਇਕੱਠਿਆਂ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ।
ਹਾਂ, ਪੀਜ਼ਾ ਪੂਜ਼ਾ ਖਾ ਲਈਦਾ।
Kan dolaşımları aynı olduğu için ikizlerden biri şekerli bir gıda yediği zaman diğerinin de kan şekeri yükselebilir. Hatta birinin beyin ölümü gerçekleşirse diğerinin de yaşaması oluşabilecek muhtemel komplikasyonlar nedeniyle mümkün
Yani burada ben yanlış anlamadım değil mi?
Aa.
Aslında diğeri hiç yemek yemese de yani bir kişi de yemeği yiyebilir.
E çünkü aynı mide.
Evet tabii. Aynı mideye gidiyor.
Peki hani bir gün birisi vefat ettiğinde yani ameliyatla herhalde
Yüksek ihtimal eğer biri ölürse soruyordur.
Aa, soruyordur onu muhtemelen.
Ama bence tahminimce oraya ciddi bir operasyona girip oradan ayırmaya çalışırlar.
ayırmaya giderler herhalde.
olmayabilir. Dışarı çıktığımız anda tüm dikkatleri üstlerinde toplayan Sohna ve Mohna, iki bin üç yılında Delhi'de doğduktan hemen sonra ayrılma ameliyatı umuduyla All India Institute of Medical Sciences hastanesine nakledildiler. Ancak doktorlar ayrılma ameliyatının bir ikizin hayatının kaybına yol açacağını söyleyince işlem başlatılmadı.
Hmm.
If you had the choice to be separated, would you take that choice?
No separate.
No, no, I am not separated.
ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਲੱਗ, ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ
No, ਚਲੋ ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਕੀਤਾ, God is God gifted.
ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਬਣਾਤਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਰੀਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ
God thing.
How does it feel that not being alone anytime?
ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ
Ben onlarda bunun çok fark yaratacağını düşünmüyorum ya. Doğdukları andan itibaren o sistemle yaşıyorlar ya.
Alışmış değil mi?
Bize anormal gelen şeyler onlara anormal gelmez abi.
Tabii onun standartı da ona göre belirleniyor sonuçta.
Evet, standart onun o yani.
ਆਪਸ 'ਚ ਕੰਜੁਆਇੰਟ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ।
What is your life goal? What do you want to become?
Singing, singers, like singer, singing like Arijit Singh.
Singing like Arijit Singh. ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਚਾਹਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ
ਦੀ ਰੁਚੀ ਆ ਜਾਂ ਚਾਹਤ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਕਿ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ।
ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਜੇ
Helal olsun.
Minded ਹੋ ਗਿਆ ਬੋਲਦੀ ਹੋ।
double minded ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਕੁਛ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ।
ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਾ ਬਣੋ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਕਰੋ ਅਤੇ
ਪੜ੍ਹੋ ਲਿਖੋ ਅਤੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ।
ਅਤੇ।
Fark ettin mi? Aynı anda konuşuyorlar.
Gözlemlerime göre Mohna daha meraklı bir kişiliğe sahip. Fırsat buldukça bir şeyleri kurcalamaktan geri durmuyor. Sohna ise daha baskın. Ortak kullandıkları telefon onun cebinde. Aramalara o yanıt veriyor.
ਯਾਰ ਉਹ ਇੱਕ।
Onlarla olan diyaloğumda analiz sonucu görüyorum ki ikizler toplamda dört yüz on dört sözcük kullanırken bu sözcüklerin yaklaşık yüzde altmış beşi Sohna tarafından söylendi. İlginç olan şu ki Sohna ve Mohna aynı seksen bir sözcüğü birlikte söylediler.
He.
Yani konuşmalarının yaklaşık yüzde yirmisinde beyinleri benzer şekilde düşündü. Sağ ve sol bacağı ayrı ayrı yöneterek düşmeden yürüme eylemini gerçekleştirebilen ya da çarpmadan araç kullanabilen kardeşler koordine olmayı doğal bir süreç içinde öğrenmişler.
Çok garip şey.
Her ne kadar elektrikçi olarak çalışıyor olsalar da müzisyen olma hayaliyle yaşıyorlar. Yaşadıkları hayata görünürlük kazandırmak isteyen ikizler aslında farklı görünümlerinden çok daha ötede birer anlama sahipler. Onlar farklı kişilikleri olan amaç sahibi farklı insanlar.
Hileye girer.
Sizden bir ricam var.
Bu hile değil mi?
Bu
Hile kardeşim.
He?
O
videoyu iki şekilde
O hileye girer
hileye girer.
beğenebilirsiniz.
baba.
Biri paralı, bir teşekkür butonu.
Hile yapıyorlar ya.
Tabii ki ücretli beğeni butonunun yanında bedava beğeni butonu da var. Bu tür içerikleri beğenip beğenmediğinizi görebilmem için ücretsiz beğeni butonuna tıklayın. Siz beğendiğiniz sürece böyle videolar çekmeye devam edebilirim ve belli sayıda beğeni almazsam beğenmediğinizi düşünürüm.
Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere.
Evet.
Ben Ruhi.
Diyor ki Kordi LoL'de çok iyi bot pre oynarlar aslında.
<laughs>
Ama harbi çok şeyler ama uyumlular.
Abi adamlar yürümeyi organize etmiş.
Oo, bot prede akarlar bu arada.
Ben size bir şey ama LoL'de, LoL'de çok kavga ederler. <laughs> Harbi kavga ederler.
<laughs> Adam düşündüğü şeye bak, bot preyi çok iyi oynarlar.
Abi büyük eksik.
Ama harbi çok organizeler ya.
Büyük eksik. Botta iyi organize olduğun adam bulmak çok zor.